Değerli arkadaşlar, şu anda çekmeye çalışıyorum. Çok ilginç bir görüntü. Güneş batıyor, gün batımı ve karşısında hilal misali, resmen bir hilal, bir halka, buluttan bir halka, sis midir değil midir orayı bilmiyorum. Ama ilginç bir ama ilginç bir görüntü. Çekip paylaşmak istedim. Bilmiyorum. İnşallah Rabbim sonumuzu hayır eder. Gerçekten çok ilginç bir görüntü diye düşünüyorum. Sizlerle paylaşmak istedim böyle bir görüntüyü. Güneş batıyor ve güneşi karşısına alan bir halka, bulut mudur, sis midir? Neticede semada gözüken bir nesne, ne olduğunu ben bilmiyorum. Bilim adamları belki tahmin edebilir.